Ağzından baklayı çıkarmak. Ee, Türkçe'de bakla ile alakalı iki tane deyim var. Ee, her ikisinde de e, işte kurutulmuş baklanın zor ıslanması ve zor yumuşamasıyla ilgili. Ee, kurutulmuş baklanın ağzı alındığında e, ıslanıp yumuşaması için de uzun bir süre gerekiyor. İşte sır saklama ve dilini tutma konusunda e, kendisine itimat edilmeyen kişiler için ağzında bakla ıslanmaz deyiminin kullanılması da bu yüzdendir. E, yani duyduğu bir sırrı hemen bir başkasına anlatır. Yani onun bir demlenmesi yahut bir baklanın ıslanacağı müddet kadar olsun bile beklemez demeye gelir. Bakla ile ilgili e, diğer bir deyim de baklayı ağzından çıkarmaktır. E, deyim içimizden geçtiği halde e, işte böyle mekan ve zaman müsait olmadığı için nezaket veya siyaseten söyleyemediğimiz şeyler için birisinin bizi ikazı e, anlamında çıkar ağzından, hani dilinin altından baklayı e, çıkar demesine işarettir. E, bu deyimin hikayesi de şu şekilde. Vaktiyle çok küfürbaz bir adam varmış. E, zamanla kendisine yakıştırılan bu küfürbazlık şöhretine artık tahammül edemez oluyor. E, ve soluğu da bir tekkede alıyor. Bu durumu tekkenin şeyhine anlatıyor. Sırf bu huyundan vazgeçmek için de dervişliğe soyunmaya geldiğini söylüyor. Şeyh Efendi de e, bakıyor. E, adam hani niyetinde halis, geri çevirmek de olmaz. E, işte mutfaktan bir avuç bakla getiriyor. E, bunları okuyor, üflüyor ve sonra e, yeni dervişe veriyor ve dönüp tembihliyor. Şimdi bak diyor, bu bakla tanelerini al, birini dilinin altına, diğerini de cebine koy diyor. Konuşmak istediğin vakit bakla diline takılacak, sen de küfretme isteğini hatırlayıp o anda söyleyeceğin küfürden vazgeçeceksin diyor. Bakla ağzında ıslanıp da erimeye başlayacak olursa cebinden çıkardığın yeni bir baklayı dilinin altına yerleştireceksin diyor. Ee, adam da tamam diyor, şeyhin dediği gibi tekkede kalıyor, kendini kontrol etmeye çalışıyor. Bu arada Şeyh Efendi de bir yere gideceği zaman onun yanından ayırmıyor. İşte yağmurlu bir günde e, şeyhle derviş e, bir sokaktan geçerken bir evin penceresi hızla açılıyor ve e, gençten kızı, küçük bir kız çocuğu işte başını uzatıyor. Şeyh Efendi, Şeyh Efendi biraz durur musun deyip pencereyi kapatıyor. Şimdi Şeyh Efendi de söyleneni yapıyor ama çok da yağmur var. Sığınacak işte bir saçak altı falan da yok. Üstelik niçin durduklarını da e, henüz bilmiyorlar ve kız pencereden kayboldu. Yani e, bir ara evin kapısına varıyor. Kızın ne istediğini sormak istiyor yani içinden. E, tam kapıya yöneleceği sırada kız tekrar e, pencerede görünüyor ve Şeyh Efendi der, birkaç dakika daha bekleyebilir misiniz diyor. Şeyh böyle la havle falan çekiyorsa da yani denileni yapmak gerekiyor. Hani öbür türlüsü de olmaz. Biraz daha beklemeyi göze alıyor. O sırada küfürbaz derviş kendi kendine söylenmeye başlıyor. İşte yağmur şiddetini arttırıyor. Bizimkiler de iliklerine kadar ıslanıyorlar falan böyle. Sonra pencere nihayet üçüncü kez açılıyor ve kız tekrardan sesleniyor. Artık gidebilirsiniz diyor. Şeyh Efendi de merak ediyor ve soruyor, iyi de evladım yani madem bir şey yoktu da bizi niçin beklettin diyor. Yani yağmur da vardı.
E, efendim diyor, elbette bir şey vardı, sizi sebepsiz yere bekletmiş değiliz diyor. Tavuklarımızı kuluçkaya yatırıyorduk. Yumurtaları tavuğun altına koyarken bir kavuklunun tepesine bakılırsa piliçler de tepeli olur, horoz çıkarmış. Annem de sizi e, geçerken gördü ve yumurtaları kuluçkaya koydu diyor. Tabii bu münasebetsizliğin bu derecesi üzerine Şeyh Efendi sinirleniyor ve dervişe dönüp "Ulan derviş, çıkar ağzındaki baklayı" diyor.